Çok geç.
Her yıl ülkemizde biliyorsunuz 1 Haziran 5 Haziran arası çevre haftası olarak kutlanmaktadır. Bizler de bugün 1 Haziran olması dolayısıyla çevre dostları, sizler hep beraber bir araya geldik. Bütün katılımcı dostlara İncirköy, Üzümlü, Kızılbel, Koru, muhtarları başta olmak üzere özveriyle halkın önüne düşmüş, biz burada izleyebilmişlerdir. Hepimiz için, kendimiz için büyük bir alkış. Önce kendimize. Burada bulunduğumuz için, bu cesareti, bu yürekliliği, bu çevre duyarlılığı gösterdiği için önce kendimizi alkışladık. Zeynep Hanım ne güzel de saydı. İşte soframızda kirazımız, soframızda çileğimiz, çevremiz tarımsal ürün açısından bulunmaz bir nimet. Ama ne yazık ki bazı kapalı kapılar arasında diyelim farklı şeyler de oluyor. İstenmeyen durumlar oluyor. Bizler buna hayır, biz çevremizle birlikte, doğamızla birlikte yaşayacağız, böyle büyüyeceğiz, böyle gelişeceğiz demek için buradayız.
Yeliz Demirci, köyümü çok seviyorum ve böyle bir şey olmasını istemiyorum. Bu güzelliğin, bir doğanın kaybolmasını hiç istemiyorum. Ben burada doğdum, büyüdüm. İzmir'de yaşadım, geri geldim ve köyümü çok seviyorum. Lütfen izin vermeyelim, lütfen duyarlı olun. Ve herkesin duyarlı olacağına da inanıyorum. Muhtarlarımız arkamızda, Ebru abla arkamızda. Onlar, Ebru abla dışarıdan geldi. Bizim köyümüz için bu kadar mücadele ediyor. Bizim daha çok mücadele etmemiz gerekiyor. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun geldiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık. Hepinizi çok seviyorum.
Ben Koruköy Mahallesi Muhtarı Nurettin Göztepe. Bizim başka gidecek yerimiz yok. Bizim yerimiz, birimiz, bizim köyümüz, yöremiz diyorum ben. Köyüm demiyorum, yöremiz burası. Başka gidecek yerimiz yok. Sahip çıkmak boynumuzun borcudur. Koruköy muhtarı olarak ben buradayım acizane ve İncirköy muhtarım, elini kaldırır mısın? Ve Ersoy Özdemir kardeşim burada. Cengiz, neredeydi Cengiz Bey? Üzümlü muhtarımız burada ve Kızılbel muhtarımız Ferhat Kavcar burada. Ve muhtarlar olarak biz üzerimize düşeni yapmak zorundayız.
Biz doğamız için ne gerekirse yapmaya hazırız. Bunun için de geçen dönem ben Ağzakan'da koşturduk, uğraştık. Bu doğamızı biz sahip çıkacağız. Çünkü başka gidecek bir yerimiz yok. Bu bölge bizim, bu çevre bizim. Yani köyümüze, Üzümlü, İncirköy, Koru, Kızılbel hepimiz biz burada bir havzanın içerisindeyiz. Biz sahip çıkalım, biz koruyalım arkadaşlar. Hepinize çok çok sağ olun.
Ben Ferhat Kavcar, Kızılbel Mahalle Muhtarıyım.
Şu anda belki yalnız görünebilirim ama ben bir köylünün temsilcisiyim. Ferhat Gavcar demek Kızılbel demek. Ben burada aramıza katılan herkese bu yürekliliği, bu cesareti gösterdiği için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizim amacımız çıktığımız yolda başarıya ulaşmaktır. Biz bunu yapacağımızdan eminim. Ben buraya katılan arkadaşların cesaretinden dolayı, gücünden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Doğa bizim her şeyimiz, yani nefesimiz, suyumuz, aşımız, işimiz. Onun için ne kadar koruyabilirsek, ne kadar sürdürebilirsek o kadar hayatta kalma şansımız, çocuklarımızın, torunlarımızın bu güzel doğayı yaşama şansı olur. Onun için lütfen hep birlikte daha da artarak doğamıza, çevremize sahip çıkalım.
Gel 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 benim yanıma gel.
Değerli arkadaşlar, uçurtmalarımızın üzerinde Filistin'de katledilen çocukların isimleri var.
Koş koş koş. Gel bunu Sen poz veriyorum.
Şimdi bunları gökyüzüyle buluşturacağız. Onların ruhu şad olsun. Her türlü ağaç katliamına, insan katliamına, hayvan katliamına karşıyız.